Herkese merhaba arkadaşlar. Sekizileri kanalımıza uzun bir aradan sonra hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ormana gideceğiz. Ormanda iki tane aracımız var. Onları yükleyeceğiz. Şimdi yükleyecek olan işçileri bekliyoruz. Bir on beş dakika falan oldu. Biraz gecikme yaşayacağız gibime geliyor. Aracın arkasında da orman menü var. Şimdi sizlere göstermek istemiyorum. Canınız çekebilir. Herkes hepsini göstereceğim sizlere. Ormandan devam edelim.
Evet arkadaşlar, Ford kargomuzun içindeyiz şu an. Size biraz bir ciğer dinleteyim.
Evet arkadaşlar, yükleyiciyi aldık. Tır da önümüzden gitti. Gördüğünüz gibi tedavi.
Arkadaşlar şu sıra biraz hastaydım. Bugün kendimi tedavi ettim ya. Gördüğünüz gibi aracımızda takograf var. Benim şu ehliyeti çıkart da takalım şunu ya. Gördüğünüz gibi aracımızda orijinal eski Opel teybi var. O her araçta bulunmaz böyle yani. Çalışmıyor. Hatta gelmiyor bile. Hava ikazımız falan çalışıyor. Ötüyordu sizden şey yapana kadar. Zaten önceki videoda gözüküyor. Şimdi artık yavaş yavaş gidebiliriz. Arkadaşlar aracımızda gördüğünüz gibi motor freni de var. Tutmuyor ama safi hava yani, böyle ses olsun.
Bismillah. Manuel araç problemleri.
Şiden anlarmış gibi geçmiş direksiyona.
Her dalda vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vasıflı elemanım. Ondan iniyorum, ona biniyorum. Ondan iniyorum, buna biniyorum.
Şu sese bayılıyorum. E, al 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 al. Al. Al ileri. Evet arkadaşlar, e, Granada'mız hidrolik yağı arkaya basmadığı için şu an yükleme yapamıyoruz. Düğmede bir sıkıntı var herhalde. Bakalım yağı arkaya basabilecek mi?
Evet arkadaşlar, yükleyicide ufak bir arızamız olmuştu. Onu giderdik. iki üç saat uğraştıktan sonra anca yükleme yapabilmeye başladık. Ee, traktördeki uşak biraz acemiydi. Verdim Kerem'i şimdi. İnşallah tıra falan vurmaz buralarda. Bunun da şoförlüğü zayıf. Evet Yusuf, odunu yıktın, ne diyeceksin?
Bir şey demeyeceğim abi.
Öğrendin öğrendin.
Öğreneceğim yavaş yavaş.
Öğrettiğim gibi hadi. Çıktığımız zorlu yolları görüyorsunuz.
Arkadaşlar kimse yanlış anlamasın, ilk defa sürüyorum.
Aa, nereye gidin? Yanlış yere gidin ya. Yusuf da korktu indi. Az önce odunla devirdi. Şimdi gülüyor. Abi yanlış oldu sanki la bu. Oh. Ben de ineyim mi Kerem? Dur. Dur. <laughs> Korktuğumdan değil, sadece video çekmek için iniyorum arkadaşlar. Yoksa burada korkulacak bir şey yok. Gerçekten traktörcülük zor iş ama kameralara görünce de şımardı, traktörün canını alıyor. İnşallah bu videoyu amcam izler. Öğrettiğim gibi geliyor. Az önce biraz fazla yüklemişlerdi. Şurada rampada kafasının altındaki odunu yıktı. Gerçi biraz Yusuf'un şoförlüğü zayıftı. Burayı ikinci vites çıkmaya çalışmış. Büyük ihtimalle o yüzden. Hadi yap şovunu. Belki odun ince dal odun. Gördüğünüz gibi hava kaldırmadan rahat bir şekilde çıktı.
Evet arkadaşlar, Faruk traktörü bozdu.
Evet arkadaşlar. Kerem yükleyiciye çıktı. üç saat yükleyiciyle uğraştık. Traktöre çıktı. Traktörün dört çarpı dördünü sıyırttı. Yani ben bir şey demiyorum. İzleyiciler yorum yapsın. Yıldıray abi anlat. Ne oldu? Ne oldu abi? Sıkıntı Kerem'de ya. Tıra mıra yaklaştırma bunu. Sıra çıkarsa büyük ihtimal tırı da bozacak. O yüzden tıra yaklaştırmıyorum bunu. Taksiyle geldik. Taksiyle geri gideceğiz. Allah yolumuzu bahtımızı açık etsin. İnşallah sağ salim gidebiliriz. Traktör dört çarpı dörde geçmiyor. Aslında iki sefer falan da odunumuz kaldı. Az bir odunumuz vardı burada. Ee, onu çekemedik. Büyük ihtimalle çekemeyeceğiz buradan. Aracımızın durumu gördüğünüz gibi bayağı büyüklendi. Orada biraz odunumuz var. Onları alacağız. Burada iki sepet odunumuz var. Onları alacağız. Daha da odunumuz kaldı. Ee, bugün burada son günümüzdü. Yani işçilerin parası gitti. Bizim yakıt paramız gitti. O kadar emek bonca, onca emek boşuna gitti. Yani ben bir şey demiyorum. Bunların hepsi bir sorumlusu var ama isim vermek istemiyorum. Sağlık olsun. Yani çıkacak paramız varmış. Canımızdan önemli değil, sağlık olsun.
Evet arkadaşlar, operatör bendim. Şimdi ben konuşayım. Benlik hiçbir durum yok arkadaşlar. Ben dört çarpı dörtte olduğunu bile bilmiyordum makinenin zaten. Hiçbir zorlamalık bir durum da olmadı. Gördünüz zaten siz de kayıtlarda her şey mevcut. Arkadaş şeyi konuşuyor. Zaten daha yeni yaptırmışlar bunu da. Demek ki usta yapamamış. Usta hatası.
Gördüğünüz gibi teyip falan açmış. Bunların derdi şoförlük değil. Müzik dinleyeyim. Patinaj yapam. Buralarda yan falan veriyor oralara dönmek için. Yani gördük. Hepimiz gözüyle gördük. Videoyu çektim dönüşünü. Çünkü düzgün dön. Zorlama bunu yani. Bu gavur malı değil. Sağlık olsun. Yani diyecek laf yok. Trak, e, teybi kapatayım, akü bitmesin.
Arkadaşlar bunların hepsi tabii ki Faruk'un gözünden. Beni kıskandı. Beni kıskandığı için oldu her şey.
Odunu düzelt, odunu.
Tamam.
Bakın. Evet arkadaşlar.
Test ediyoruz şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Neyse iyice dışlıyı sıyırmış. Ses yapıyor yani. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Bir kere girdi zaten. Gördüğünüz gibi. Vallahi. Tamam. Gördüğünüz gibi biz daha fazla gençliğimizde çıkıp da şoför olamadık. Amelelik yapıyoruz. Odun düzelttik. Üstümüzün başımızın halini görüyorsunuz. Ayakkabımızın halini görüyorsunuz. Olsun yani. Böyle şoför olmaktansa hiç olmamayı tercih ederim gerçekten. Gideyim ben odunumu düzelteyim.
Tabii ki arkadaşlar. E, işin şakası bir yana.
Yok şaka değil. Bunların hepsi gerçek.
<laughs> Şakası bir yana. Gördüğünüz gibi hiç zorlanacak bir yer yok zaten. Makine de zorlanmadı. Belki şurada e, kazanı boşaltmak için vurdururken o zaman sıyırmış olabilir. Ben makinenin dört çarpı dörtte olduğunu da bilmiyordum zaten. Gördüğünüz gibi benim elemanlar çalışıyor maşallah.
Yıldıray abiyle biz, Yıldıray abiyle biz ne güzel burada odunumuzu düzeltiyoruz. İnşallah tıra falan çıkmazsın. Yani inşallah tıra olmazsın.
Çamur demiyorum, köpek demiyorum, yağmur demiyorum. O odunu düzelteceğim. Aşağı çarpsaydık ya.
Elemanlar çalışıyor maşallah.
Evet arkadaşlar, saat gördüğünüz gibi altıyı geçiyor. Benim buraya geliş saatim on iki idi. Bütün aksilikler bugün bizi buldu. Sonunda odunumuzu yükledik. Ya biraz birkaç tane zor bir virajımız var. İnşallah oraya da çıkabilirsek herhangi bir sıkıntımız kalmayacak. Evet arkadaşlar, Kerem yükleyiciyi kaydırdı. Olduğu yerden çıkamadı. Tırı falan çektik. Zor alıyoruz şu an. Bugün bunda var bir sıkıntı. Bu sefer de yükleyici kaydırdı. Gel gel gel. Sağlı gel gel. Tamam hadi ileri. Gördüğünüz gibi çok hızlı hareket ediyor. Araba komutan kaydırıyor. Sonunda tırı falan alarak Kerem'i çıkarabildik buradan. Adam kırk ton yüklü arabayı yerinden oynattırdı. Evet arkadaşlar, Kerem'e tıra da binme dedim. Zorla tıra bindim. Gördüğünüz gibi rampanın başında kaldık. Radyatör hortumu patlamış. Bu bunların hepsi aynı günde tesadüf kesinlikle değil. Bakın bu işte bir terslik var. Bu işte bir sorunu aramak istiyorum artık. Yani başımıza gelecek desem, kader desem, tesadüf desem değil. Binme dedim Kerem'e, tıra binme dedim. Bindi, zorla bindi. Şimdi hortumu az kesip eklemeye çalışacağız. İnşallah olursa su doldurmaya gidiyoruz şimdi. Bugün işimiz hep bir ters gidiyor. Artık yükledik çıktık derken tam rampanın başında hortumumuz patladı. Virajı alırken altındaki radyatör alt hortumunu sürtmüşler. İnce bir yerinde patlamış herhalde, tam göremedim. Şimdi onu uğraşıyoruz. Bakalım en son yine haberdar ederiz.
Evet ortak, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Düşüncelerimi söyledim ben. Buz gibi havada uğraştığımız işlere bak. Yani tesadüf. Hepsi bunların tesadüf. Olabilir böyle talihsizlikler geliyor insanın başına. Yani sen de, sen de bir alakası yok, üstüne alınma sakın ha. <laughs> Az utandın, mahcup oldun sanki.
Aha su şurada lan. Arkadaşlar şimdi suyu bulduk.
Bunu alabilir miyim?
Alırsın alırsın. Lan yapma lan lan lan.
Bir şey yok.
Arkadaşlar aracımıza su dolduruyoruz şu an. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların hepsi tesadüf. Taksinin taksimiz de aşağıda kaldı. Öbür tarafta çok dolanıyor. Bakalım ne yapacağız. Ulaşım ağlarımızın hepsi kapandı. Telefon çekiyor Allah'tan. He? Yapılıyor herhalde.
Evet arkadaşlar. Dün gece arabayı orada bırakmıştık. Şimdi arabayı çıkartmaya uğraşıyoruz. Gördüğünüz gibi bugün kar yağdı. Aracımızda da tekrar ufak bir mazot kaçırma problemi oldu. Onu yaptık. Arabayı grader'e bağladık. Şu an çektiriyoruz. Yerler buzlu. Pek arabanın yanına da yaklaşamıyoruz ama kalmış da olabilir. Bayağı bir yavaşladılar. Şu an ağır ağır ilerliyor. Grader'e bağlı bir şekilde. Yani bir uğursuzluktur. Buldu bizi gidiyor. Gördüğünüz gibi yerlerde bayağı bir kar var. Zaten tır az bir şey ıslak olsun bile hemen patinaja zorluyor. Yürümüyor.
Ondan dolayı hiç vurmadık arkadaşlar arabayı. Direkt makine çağırdık.
Aynen öyle. Zaten hiç yolda kalmadan makineyi çağırdık. Çünkü çıkamayacağımız buraya her türlü belli. Ağır ağır ilerliyoruz. Şimdi zaten az önce çıktıkları yer daha düzdü. Şimdi rampaya geliyoruz. Zaten kalırsa burada kalır. İnşallah da kalmaz. Çok da yaklaşma istersen Kerem. Şöyle bir sıkıntı var. Taksideki lastikler de yaz lastiği. Her an bunu da grader'e çektirebiliriz.
Evet arkadaşlar. Grader'e çektirmelik bir durum olmaz da. Faruk'un dört çarpı dört Jeep var arkadaşlar. Onun lastikleri de yaz lastiği. Yok az bir şey daha şuraya çıksam.
Kaldık. Şu an biz de kaldık arkadaşlar. <laughs> Evet, şu an kaldık arkadaşlar.
Şu an kaldık. <laughs>
Tırı çeksin, grader sonra bizi çeksin. Bak bakalım bir. Hani? Ya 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 bırak, aşağıdan geliriz. Evet, tırı inşallah çıkacak. Biz kaldık bu sefer de.
Neyse biz kaptıralım da gelelim ya.
Biz bir aşağıdan kaptıralım. Bu arada kanalımızda karda araba nasıl kullanılır adlı video var. Allah'tan o videoyu izlemiştim de. Bakın gördüğünüz gibi videoda hep bunlar var yani.
La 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 la.
Az fazla gitti bu sefer. Lan yine aynı yere geldik. Niye böyle yaptı? <laughs>
Arkadaşlar.
Yapma yapma, arkası şey. Kanal.
Grader burayı sürmüş ya. Keşke onun izinden gelseydik.
Grader'in teker izinden çıkacağız herhalde, bakalım. Zaten kaptırınca çıkar diye düşünüyorum.
Arkadaşlar araba sanki hiç altında kış lastiği varmış gibi yürüyor maşallah. Arkadaşlar aracımız çıkmış.
Sonunda çıkmış. Zaten buradan sonrası da kar erimiş. Bundan sonra zaten kendi başına da gidiyor.